Yok, biz birbirimiziz ya.
Tanımadın mı sanki sen beni?
Ya vallahi ben tanıdım da çok değişmişsin sen ya. Allah işini rast getirsin.
Duanı bekliyorum, desteklerini bekliyorum.
İnşallah.
Cumhur İttifakı AK Parti Elbistan Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener seçim çalışmalarına devam ediyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun. Çok şükür başkanım. Siz nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Aday aday olarak geldik, şimdi adayız.
İnşallah başkanım.
Desteğini, dualarını bekliyoruz.
Şimdiden hayırlı olsun. Şimdiden hayırlı olsun başkanım.
Sağ olasın.
Başkan Adayı Yener, seçim çalışmaları kapsamında esnafları ziyaret etti.
Geziyoruz arkadaşlarla.
Vallahi çok sevindik.
Desteğini, dualarını, sadece seni değil, komple.
Destekçiyiz. Abi Özkaralar bizim kabile komple senden. Hiç canını sıkma.
Sağ olasın.
Allah'ın izniyle otele de beklerim.
Sağ olasın. Geliriz abi inşallah.
Benim yapacağım bir şey varsa gelen misafirlerde gidenlerde filan her zaman şeref duyarım.
Sağ olasın.
Telefonun yeterli abi.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ayrıca Başkan Adayı Yener, ilçede felaket sonrası işyerleri yıkılan ve konteynerlerde hizmet vermek zorunda kalan esnafları ziyaret etti.
Benim mesleğim bu, 40 yıllık inşaat mühendisiyim. Tamam. Siz de destekleyeceksiniz o zaman. Söz mü?
Başkan Adayı Yener, burada esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek istişarelerde bulundu.
Bizdeyiz. Geziyoruz, ziyaretler ediyoruz.
Başıma gözüm üstüne başkanım, sıkıntı yok.
Başınız var olsun, desteklerinizi, dualarınızı bekliyoruz inşallah.
Yerlisiniz başkanım.
Tamam, yerliyim ama olsun.
Başkanım değiliz. <laughs> Ona yana sıkıntı yok başkanım.
Sağ olasın.
Bizden yana sıkıntı yok.
Başkan Adayı Yener ve beraberindekiler esnafların sorun ve taleplerini dinleyerek bunların en kısa süre içerisinde giderileceğine dikkat çekti.
Sağ ol teyzeciğim, nasılsın?
Başkanım, iyiyim sağ ol, gel.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun, nasılsın inşallah.
Sağ ol, iyiyim ben de. Üşümüşsün, ellerin üşümüş.
He he, üşüdüm, dolanıyorum içerilerde daralıyor.